Alo. Kalk lan işe gideceksin kalk. Sabah oldu oğlum işe gideceksin kalk.
Merhabalar.
Bu ileri atladıysam maldır kanks. Ben de iyi tutturamadıysam ben de malım kanka.
Tabii efendim.
2 hours later.
Tam gerisini izliyorum kanka.
Give me that funky music.
Şeyim yok, hiçbir şeyim yok. Şöyle bir şey yaparız.
Merhabalar.
Ay ya. Seri flash. Geldim, geldim. Onun sikeyim. Ne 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 ne. Hayır. Amına koydum minyonu. Kanka bu oyun ama çok unlucky bir oyun geçiriyorum ya.
Ananı sikeyim sizin ya. Orospu çocukları ya. Senin yüzünden öldüm. Mal asker ya. Senin yüzünden öldüm. Bayıl. Al şunu. Ah.